Sayfa 58, 38. mektup. El mektubu thâminu ve thelâthun, 38. mektup kime gönderilmiştir? İlal Hac Yusuf el-Keşmiri, Hacı Yusuf Keşmiri'ye gönderilmiştir. Ne hakkındadır bu mektup? Fi beyani, şunun beyanı hakkındadır ki ennehu la taalluka li batini ehlillahi bid dünya miktara hardeletin. Ehlullah'ın, Allah dostlarının batını yani ruhu yani kalbinin dünya ile hardal tanesi kadar bile bir alakası yoktur. Ehlullah'ın kalbinde hardal tanesi dahi olsa dünya sevgisi kalmamıştır. Ve in teşebbesu fi'z-zahiri bid-dünya ve esbabiha, her ne kadar zahirde, dış görünüşte dünya ile alakaları olsa da, dünyayı kazandıracak bir meslekleri, bir ticaretleri, bir uğraşıları olsa da, insanlar ile münasebetleri, yemeleri, içmeleri, icabında çarşıda dolaşmaları olsa da, hakikatte ruhlarının, gönüllerinin Allah'tan başkasıyla bir alakası yoktur. Gönüllerinde dünya sevgisi kalmamıştır. Ve mâ yunâsibu zâlike, ve buna münasip mevzulara dairdir. Elhamdülillah ve selamun ala ibadihillezîne istafâ. Fekûnü marifetullahi celle sultanuhu, Allah Teala'nın marifeti olur. Haramen ala şahsın, bir şahsa haram olur ki yekûnü fî batinihi mikdaru hardeletin min muhabbetid dünya. Kalbinde dünya sevgisinden toz tanesi kadar, yani en az bir miktar dahi dünya sevgisi olan kimseye Allah'ı tanımak, marifetullah haramdır buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Ev minet taalluki bid dünya, veya dünya ile bir alaka, dünya sevgisi. Ev hatara fi batinihi hâzel miktar min havatiri dünya, veyahut da dünyanın düşüncelerinden, dünyevi düşüncelerden, endişelerden herhangi bir fikir kalbinden geçen kimseye marifetullah haramdır. Ehlullah'ın kalbinden, gerçek ehlullah'ın geçmez. Bakiye zahiruhu. Pekala Allah dostlarının batını, kalbi bu şekilde. Zahiri nasıl? Zahiri bakiye zahiruhu ellezî vaka'a ba'iden min batinihi bimarahile. Onların zahirleri batınlarından çok uzaktır. Yani dış görünüşleri Gibi değildir içleri. Dış görünüşleri belki dünya ile alakalıdır, insanlarla iç içedir ama gerçekte batınları çok uzak. Sufi kaindir, baindir. Böyle denir. Ne demektir? Sufi kain, yani Allah ile beraber. Batını Allah ile beraber. Bain yani insanlardan ayrı. Sufi batınında Allah ile beraberdir ve yine batınında insanlardan ayrı, uzaktır. وَجَاءَ مِنَ الْآخِرَةِ اِلَى الدُّنْيَا, ahiretten dünyaya gelmiştir sanki onun ruhu. وَاخْتَلَطَ بِالنَّاسِ, insanlarla karışmıştır. لِحُصُولِ الْمُنَاسَبَةِ الْمَشْرُوطَةِ فِي الْاِفَادَةِ وَالْاِسْتِفَادَةِ. İfade ve istifade için şart olan münasebet gerçekleşsin diye. Yani şimdi Allah dostlarının kalbi madem o kadar Allah ile beraber, o zaman kenara çekilseler, tamamen ibadete yönelseler, uzlet etseler, insanlardan uzak olsalar, bu onlar için aslında en kolayı, en rahatı. Niye? Gönül dostuyla beraber, bırak beden de onunla beraber olsun. Ama öyle değil. Onlar insanları irşad etmek için tekrar insanların yanına geliyorlar. Bu insanlarla münasebet kurmaları, insanların onlardan istifade etmesinin şartı. Başka türlü insanlar ondan nasıl istifade edecek? Peygamberler ümmetleriyle beraber oturup kalkmasalardı, sürekli sohbet etmeselerdi, ashab-ı kiram yetişmezdi. Aynı şekilde mürşidi kamillerin durumu da böyledir. Belki de Allah dostu büyüklerimizin yaptığı en büyük fedakarlık budur. Yani insanları kurtarmak, onları irşad etmek için insanların eziyetine katlanarak onları terbiye etmeye çalışıyorlar. Gönül dostunu buluncaya kadar eziyet çekiyor. Gönül dostunu arıyor. Allah Teala'ya ulaşınca dostunu bulmuş oluyor. Gönül dostunu buldu. Zahir ne olacak? Zahir eğer gönül dostunu bulmuşsa gene insanlarla beraber. Bu tarikattaki bir asıldır. Halvet der encümen. İnsanların içerisinde olup, encümen halk demektir. İnsanların içerisinde olup halvet etmek. Yani insanların içinde ama gönlü Allah ile beraber. Sadece gönlünde Allah var. Sanki uzlet etmiş, gönlü halvet etmiş, zahiri insanla batını hak ile.
Fe in tekelleme minet dünya, işte böylesi bir Allah dostu şayet dünyadan bahsedecek olursa ve teşebbese bil esbâbi dünyeviyeti, dünyevi sebeplere sarılacak olursa, peygamberlerin misal meslekleri vardı veyahut da ticaretle meşgul olanlar vardı. Ehlullah da böyledir. Câze lehu zâlike ve sâga, bu caizdir, geçerlidir. Zahiri belki böyle bir takım dünyevi işlerle meşgul olur ama batınında dünyadan hiçbir şey yoktur. Ve lâ yekûnü mezmûmen aslen, bu asla zemmedilmez de kınanmaz da. Bel yekûnü mahmuden bilakis bu övülen bir şeydir, güzel bir şeydir. Buna kim karşı çıkar? Misal müşrikler diyorlar ki ayet-i kerimede geçiyor. مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Yahu bu peygambere ne oluyor ki hem yemek yiyor, bizim gibi yani, hem çarşılarda dolaşıyor. Ama onun, peygamberin yemek yemesi, içmesi, diğer bütün beşeri münasebetlerini sürdürmesi her biri ümmeti için örnek oluyor. Peygamber melek değildir, beşerdir. Ben sizin gibi bir beşerim buyuruyor. Batınında ise, hakikatinde ise Allah'tan başka bir şey, onun sevgisinden başka bir şey yoktur. فَبَاطِنُ هَذَا الشَّخْصِ أَفْضَلُ مِنْ ظَاهِرِهِ. Bu şahsın batını zahirinden daha faziletlidir, zahirinden daha üstündür. Rabbim onların kıymetini bilip batınlarından istifade etmek nasip eylesin. Eğer 1000 yıl dese Allah bir salik, muradı olmasa Allahu malik, cevap asla verilmez belki halik, isim maksud değildir belki malik. Murat kıl zatı hakkı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Eğer 1000 yıl dese Allah bir salik, eğer bir salik Allah dese sürekli, 1000 yıl boyunca Allah diyor ama dili Allah diyor, gönlü Allah demiyor. Bir lisani zikir var, bir de gönül ile yapılan zikir var. Makbul olan zikir sadece dilin Allah demesi değil, her ikisinin birden Allah demesidir. Muradı olmasa Allahu Malik. İşte dili böyle Allah Allah derken gönlünde Allah olmasa, maksadı, muradı Allah rızası olmasa ne dediğinin farkında değil. Tekerleme gibi tabiri caizse. Sevap asla verilmez belki halik. Bu salike yani böyle Allah Allah diyor ama ne dediğinin farkında değil.
Gönlü dosta yönelmemiş. Böylesi bir salike sevap verilmez. Belki bunun sonu helaktır. İsim maksud değildir belki malik. Maksut olan o ismi tekrar etmek değildir. Maksut olan o ismin sahibi olan Mevla Teala'yı, Malikül Mülük olan Allah Teala'yı kastetmektir. Onun rızasına yönelmektir. Murat kıl zat-ı hakkı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.